Ali İmran 55'i okuyorum. İlk önce düz bir meali okuyayım. Sonra böyle aşama aşama gidelim. Allah şöyle buyurmuştu. Ey İsa! Muhakkak ki seni vefat ettireceğim. Şimdi burada Allah Hazreti İsa'ya neden kendisini vefat ettireceğini anlatıyor ki? Seni ben vefat ettireceğim diyor. Bu birinci sorumuz. Ve seni kendime, katıma yükseltecek olan, burada Rafi'uke diye geçiyor. Ve kafirlerden temizleyecek olan yine benim diyor. Şimdi niye böyle bir söyleme ihtiyaç duyuyor ki Allah? Biliyoruz ki her nefis öldüğünde Allah'a yükselir. Vefat budur zaten. Vefa, yani nefsin onu yaratana vefa göstermesi. Geri dönmesi. Dönüşünüz banadır diyor Allah. Ama niye Hazreti İsa'da böyle bir istisna koydu? Sana tabi olanları kıyamet gününe kadar kafirlerden üstün kılacak olan gene benim. Demek ki vahye yönelmek, Hazreti İsa'yı, İbrahim'i, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ı izlemek insanı diğer insanlardan üstün kılıyor. Sonra sizin merciiniz benim. Dönüşünüz banadır. Zaten bunu dedi. Herkesin dönüşü Allah'a. Peki Hazreti İsa için neden böyle yükselttim ifadesini kullanıyor? O zaman sizin ihtilaf ettiğiniz, etmiş olduğunuz şeyler hakkında aranızda hüküm vereceğim. İhtilaf ettikleri ne? Hazreti İsa ile ilgili bir ihtilaf mı var? Var. Hala devam ediyor. Günümüzde hala devam ediyor değil mi? Hazreti İsa ölmedi, göğe yükseltildi, orada yaşıyor. Allah diyor ki bakın, siz bunu eğer benim vahyimle aşağıda çözmezseniz, benim katımda zaten ben bunları çözeceğim. Şimdi aşama aşama ayeti anlamaya çalışalım. Allah şöyle buyurdu. Ey İsa, muhakkak ki seni vefat ettirecek olan Yahudiler değil. Hazreti İsa'yı vefat ettiren Allah'tır. Buradan ne anlıyoruz? Hazreti İsa'nın sünnetullah çerçevesinde hayatının sonlandığı ortaya çıkar mı? Yani bir işkenceyle, bir katliamla değil de sünnetullah çerçevesinde vefat ettiği ortaya çıkıyor. Değil mi? Yani onlar, ben seni vefat ettireceğim. Onlar vefat ettirmiyor. Onlar seni öldürmüyor. Öldüremedi. Hani onlara sana benzer gösterildi diyor başka bir ayette. Onlar seni öldürdüğünü zannetti. Sana benzeri gösterildi gibi bir kullanım da var. Buradan Hz. İsa'nın bu kurulan tuzaktan, işte o Romalıların gelip öldürmek isteyen timden bir şekilde kurtulduğu, Hz. İsa niyetiyle başkasının çarmıha gerildiğinde buradan anlıyoruz. Ve seni kendime, katıma yükseltecek olan ve kafirlerden temizleyecek olan benim. Bakın burada temizleyeceğin altını çiziyorum. Çok önemli bir kelime. Hazreti İsa'nın vefat ettirilmesinin sebebi neymiş? Allah'ın onu kafirlerden temizlemesi, kafirlerden kurtarması, düşmanlarından kurtarmasıymış.
Neden Hazreti İsa'yı öldürdüklerini zannettiler? Çünkü bu zanla Allah onu korumuştur. Hazreti İsa'nın öldüğünü zanneden düşmanları Hazreti İsa'nın ondan sonraki hayatında onu rahat bırakmıştır. Değil mi? Hani düşünün, bir adam var, bir kaza cinayeti süsü veriyor ve ortalıktan kayboluyor. Herkes onu ne biliyor? Ölü biliyor. Kimlikte ölü. Hazreti İsa'nın da sanki böyle bir durumu var. Düşmanlarından, o azılı düşmanlarından böylece kurtulmuştur. Demek ki temizlemek için Allah böyle bir onlara gösterildi diyor. Böyle bir yanıltmayla onları Hazreti İsa'dan uzaklaştırmış oluyor. Zaten öyle olsa Kur'an-ı Kerim indiği dönemde bu iddia var. Yahudilerin Hazreti İsa çarmıha gerdiği iddiası var. Ayet bu şekilde olmaz. Seni ben vefat ettirdim niye desin ki Allah? Gerek yok. Sana tabi olanları kıyamet gününe kadar kafirlerden üstün kılacak olan yine benim diyor. Yani ilahi bilgi olan, dokunulmaz, bozulmaz, hani Ruhul Kudüs'le desteklemişti ya Hazreti İsa'yı Allah. Ruh ile müminlerin desteklenerek derecelerinin yükseltilmesi de burada anlatılmış. Bu da Resul'e tabi olmak, yani vahye tabi olmakla mümkün. Sonra sizin merciğiniz, dönüşünüz banadır. O zaman ne anladık? Allah'a dönme düşüncesi insanı ruha yönlendiriyormuş. Yani ahiret bilinci vahye yönelmemize sağlıyor. Ahiret bilinci olmayan adamlar da ne ilahi mesaja yönelirler, ne vahye yönelirler, ne ruh katar bu kendilerine. Ölü bir hayatlar olur. O zaman sizin ihtilaf etmiş olduğunuz şeyler hakkında aranızda hüküm vereceğiz. Ne anladık buradan? Hz. İsa konusunda eğer ihtilaf ediyorsanız vahye yönelin, ruha yönelin. Allah çözsün bu konuyu. Allah nerede diyor? En'am suresi 114'te diyor ki artık Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Şimdi ihtilaf ettiğimiz bir konu var. Hakem olarak Allah'ı bilmek onun vahyiyle hüküm vermekle olur. Değil mi? O ki biz bu dünyada bunu çözemedik. Allah diyor hiç merak etmeyin. Ahirette ben zaten size hakikati söyleyeceğim. Yani bu dünyada çözememek şu. Size karşı, sizin vahiy okuduğunuz insanlara karşı bir direnç varsa, onlar size karşı geliyorsa artık uzatmayın. Tartışmayı da uzatmayın. Ne de olsa hükmü ahirette görecekler. Demek ki Allah'ın hükümleriyle hükmetmek kişiyi manen yüceltiyor, derecesini arttırıyor. Bakın Meryem suresi 57'de Hazreti İsa gibi Hazreti İdris'in de yükseldiğinden bahsediyor. Şimdi biz diyelim ki Hazreti İsa yükseldi. Peki niye İdris'e bunu demiyorsunuz? Niye başka peygamberlere demiyorsunuz? Meryem 57 şöyle. Ve onu yüce bir makama yükselttik. İdris'i de anlıyor 56'da. Ve diyor ki onu yüce bir makama yükselttik. Rafagne. Aynı kelime. Bakın görüyor musunuz? Hem maddi hem manevi için kullanılıyor. Er-Refi olan Allah bir kişinin değerini yükseltmesi için iki şart koydu. Neydi bu şartlar? Okuduk. Biri Ruha yönelmek, yani onun vahyine tabi olmak, yükselmenin ilk şartı bu. Diğeri de söylemin, bilginin amelle desteklenmesi. Birincisi o ilahi bilgiye tabi olmak, ikincisi bu ilahi bilgiyi hayatta yaşamak. Peki yaşamanın ayeti hangisi? Fatır suresinin 10. ayeti değil mi? Ne diyor orada? Kim izzet istediyse, işte izzetin tamamı Allah'a aittir. Güzel kelimeler, sözler ona erişir, yükselir. Onu salih amel yükseltir. He? Demek ki bilgimizi salih amelle pekiştirmezsek o Allah'a yükselmiyor. Ruha tabi olduk. O ruhu yaşadığımız zaman artık o Allah'a yükseliyor. Bizim de Allah'ın nazarındaki derecemizi yükseltiyor. Peki salih bir amelin Allah'ın katına yüksekliği, güzel bir söz çoğu zaman kullardan aynı teveccühü görmüyor. Değil mi? Var mı örneği? Dolu. Açın YouTube'a, tıklama oranlarına bakın. Hangi video kaç milyon defa izlenmiş? Hangi video kaç defa izlenmiş? Çok ilginç ya. Hakikaten. Hikmetsiz, insana hiçbir şey katmayan, hatta birçok şey götüren videolar milyonlarca kez izleniyor. Ama içi hikmet dolu. İnsan izlediği zaman bir şeyler kazanıyor. Hayatında bazı şeyleri değiştirebiliyor. Bakıyorsun bunların sayısı 5'i 10'u geçmiyor, 100'ü geçmiyor. Bunun sebebini Kur'an-ı Kerim'e soralım. Bakalım ne cevap verecek. Ankebut 63 diyor ki, hayır, onların çoğu akletmez. Allah diyor ki insanların çoğu akletmez. Neml 73 diyor ki ve lakin onların çoğu şükretmez. Şimdi akletmeyen adam nimeti bilir mi abi? Şükretsin. Bakın zincirleme nasıl olay gerçekleşiyor. Adam ilk önce akletmiyor. İkincisi kendisine verilen nimetleri fark etmiyor ve şükürsüz oluyor. Sonuç ne? Nankörlük dediğimiz küfür. Onu da Yusuf suresinin 106. ayeti söylüyor. Ve onların çoğu şirk koşmadan Allah'a inanmazlar. Ya. İnsanların çoğu akletmediği için nimeti göremedi veya görmemezlikten gelir. Bu manevi körlük muhatapta şükürsüzlüğe, sonra da şirk denen nankörlüğe sebep olur diyoruz.